Değerli Edirneliler, Edirne Kadın Platformu olarak 19 gün önce kaybolan, dün cesedi bulunan Narin için burada bir basın açıklaması yapmak için toplandık. Yüreğimiz acıyor, içimiz kan ağlıyor, öfkemiz taşıyor.
EDİRNE Kadın Platformu bileşenleri Saraçlar Caddesi'nde Narin Güran cinayetiyle ilgili basın açıklaması yaptı. Kadın İstihdamı ve Girişimcileri Derneği Başkanı Cemile Özeker tarafından okunan basın açıklamasında Narin Güran'ın cinayetiyle ilgili önemli sorular gündeme getirildi. Özeker, 11 bin dönümden fazla alanda yapılan aramalardan sonra çuval içindeki cansız bedenine ulaşılan Narin'in ölüm nedenini ve sorumlularını sorguladı.
Çuval içinde bulundu. Adalet ise beklemede. O 21 Ağustos günü yaşıyordu. Diyarbakır Bağlar İlçesi Kırsal Tavşantepe Mahallesi'nde ikamet ediyordu. O günü Kur'an kursuna gittiğini, kurs çıkışı evine dönmediği, evine dönmeyince ailesi Narin'i kendi olanaklarıyla aradığı, köylülerle birlikte yapılan aramalarda sonuç alınamadığı, babasının aynı gün saat 20 sıralarında jandarma karakoluna giderek kızının kayıp olduğunu bildirdiği, bunun üzerine bölgeye Bağlar Jandarma Komutanlığı, Bağlar Asayiş Komando Bölük Komutanlığı, Jandarma Özel Hareket Timleri, Jandarma Suç Araştırma Timleri, İstihbarat Şube Müdürlüğü, Köpek İz Takip Timi ve Su Altı Arama Kurtarma Timinin yanı sıra Sağlık, AFAD, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Su Altı Arama ekipleri ile ilçe belediyelerden arama kurtarma ekiplerinin sevk edildiği tarafımıza edinilen bilgilerdir. Onu bulmak için sevk edilen ekipler onun kaybolduğu saatlerde o yoldan geçtiği tespit edilen yaklaşık 150 aracı sorguladığı, onun mahallesindeki evlere ve köye giriş yapan araçlarda arama yapıldığı, toplamda 12.565 aracın arandığı, 130 kişinin ifadesine başvurulduğu, 32.952 kişinin kontrol edildiği ve 7 iz takip köpeğiyle arama yapıldığı halde kendisinden hiç haber alınamayan 8 yaşındaki Narin Güran'dan dün, yani 19 gün sonra canımızı çok acıtan, üzüntü ve öfke uyandıran haber geldi.
Haber 21 Ağustos tarihinden beri kayıp olan Narin Güran'ın cansız bedeninin yaşadığı köyü 1 kilometre uzaklıkta olan Eğer Tutmaz Deresi'nde bir çuval içinde bulunduğu haberiydi. 19 gün boyunca 11 bin dönümden fazla alanda yapılan arama neticesinde çuval içindeki cansız bedenine ulaşılan Narin Güran neden kayboldu? Neden öldürüldü? Ölümünden kim ya da kimler sorumlu? Ölüm nedenini bilenler neden susmayı tercih ediyor? Ölümüne sebep olan sır neydi? Olayda kimler kimleri neden koruyor? Cevaplarını yetkililerden bekliyoruz. Kadınlara ve çocuklara yönelik şiddeti cezasız bırakan, faillerine iyi hal adı altında ödül gibi cezalar veren, erkek şiddeti ve cinayetlerini görmezden gelenlere çağrımızdır. Narin'in ölümüne sebep olan faillerin nüfuzlu kişiler olup olmadığına bakılmaksızın iddiaların üzerine gidilerek cezasızlık politikaları dışında kalan bir adalet sisteminin uygulatılmasını, hukukun işletilmesini, olaya müdahil olanlardan suçu ve ihmali bulunanlara gerekli olan cezanın verilmesini istiyoruz. Cezasızlık politikaları uygulanarak failleri değil, narinleri, çocukları, kadınları ölmekten ve öldürülmekten koruyan bir adalet sistemi istiyoruz. Failleri ödül gibi cezalar veren, kadınlara ve çocuklara yönelen şiddetli cezasız bırakan erkek adaletinin ve tüm temsilcileri bu cinayetten sorumludurlar. Artık yeter. Cezasızlık politikalardan vazgeçin. Hukuku işletin. Hukuk devreye girene, kadın katliamları ve çocuk istismarları son bulana kadar mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Narin Güran olayında sorumlu olan herkes yargı önüne çıkarılıp adalet yerini buluncaya kadar olayın takipçisi olacağız. Narinlerin ölümlerini engellemek, hayallerimizi, hayatlarımız ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması 6284 sayılı yasanın Temelini oluşturan İstanbul Sözleşmesi ve diğer kanunların uygulanır olması için mücadelemize devam edeceğiz. Yeter artık. Narinler ölmesin, çocuklar ölmesin, kadınlar ölmesin. Yaşasın kadın dayanışması. Edirne Kadın Platformu.